Evet sevgili arkadaşlar, bugün size çok klasik bir soru kalıbı göstereceğiz. Çok sık göreceğiniz bir soru kalıbı. Bu isimlerle alakalı genelde karşımıza çıkıyor. Yanımızda Özgür var. Özgür hayırlı. Hoş geldin. Nasılsın Özgür?
Hoş bulduk hocam. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Özgür, böyle bir soru kalıbı görünce ne anlıyorsun bu sorudan?
Ee, bileşik isimlerin, sözcüklerin yapılı şey neden oluştuğu, oluşma biçimi, evet.
Oluşma biçimi değil mi? Peki adam otu nasıl oluşmuş?
İsim artı isimden oluşmuş hocam.
Evet, isim artı isim diyelim biz buna.
Hı hı.
Yazamadık Özgürcüğüm, bir daha yapalım. Çok kısaca yazalım istersen. İ artı i diyelim. Gecekondu.
İsim artı fiil.
İsim artı fiil. Oldu bitti.
Ee, fiil artı fiil.
Fiil artı fiil. Buzdolabı.
İsim artı isim.
İsim artı isim. İmam bayılmış.
İsim artı fiil hocam.
İsim artı fiil. O zaman ne oldu? iki ile beş eşleşti. bir ile de dört eşleşti. Doğru cevap ne oldu Özgürcüğüm? üç oldu. Teşekkürler Özgür.
Bir şey değil hocam. Ben teşekkür ederim.